Öğretmenlerimize mesleklerinin saygınlığına yaraşır bir hayat yaşatmalıyız. Milliyetçi Hareket Partisi M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, öğretmenlerimize mesleklerinin saygınlığına yaraşır bir hayat yaşatmalıyız dedi. Türkiye Yüzyılının inşasında şüphesiz baş mimarın öğretmenler olduğunun unutulmaması gerektiğini ifade eden M H P'li Ahmet Erbaş, ülke olarak sosyal, kültürel ve ekonomik alanda arzu edilen gelişmeye kavuşabilmek için önceliğin eğitim ve öğretimin kaliteli bilimsel yöntemlerle yürütülmesinde olduğunun hiçbir zaman unutulmaması gerektiğini, bunun da ancak Türkiye ve Türklük sevdalısı öğretmenlerimizle mümkün olabileceğini bildirdi. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle konuşan M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğiticiden mahrum bir millet henüz bir millet adını alma yeteneğini kazanamamıştır uyarısıyla eğitim ordumuzun fedakar mimarlarının hayati önemine vurgu yaptığına dikkat çekti. Dünyayı yakalayan eğitim için Türkiye'de eğitimin sorunlarıyla ilgili olarak da M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, doğru bir eğitim sisteminin oluşturamadık. Türkiye'de uzun yıllardır dünya ile rekabet edecek çocuklarımızı mutlu kılacak doğru bir eğitim sistemini oluşturamadık diyen M H P Milletvekili Ahmet Erbaş, bir tarafta her sene eğitim sisteminde köklü değişiklikler yapan idareciler, bir tarafta ise deneme tahtasına dönmüş öğrencileri gördük. Şunu unutmamamız gerekiyor ki dünyamızdaki değişimlerin hızı çocuklarımızın büyüdükleri günlerde nelerle karşılaşacakları hakkında tahminde bulunmamıza izin vermiyor. Bugün önemli görünen bilgiler yarın hiçbir anlam taşımayabilir. Tek çare onlara nasıl düşünmeleri ve değişimler karşısında nasıl hareket etmeleri gerektiğini öğretmek olarak gözüküyorken bulunduğumuz çağa göre çocuklarımıza vermek istediklerimiz ile onları nasıl yetiştirmek istiyoruz sorularının karşılığı mutlaka gözden geçirilmelidir. Bilinmelidir ki aydınlığın simgesi toplumun yol göstericisi. Öğretmenlerimizin mesleklerinin saygınlığına yaraşır, hak ettikleri yaşam şartlarına ulaşmaları her zaman önceliklerimizden biri olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle başta görevi başında hain saldırılar sonucunda şehit düşen öğretmenlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyor, hayatta olan tüm öğretmenlerimizin bu özel ve anlam yüklü gününü kutluyorum dedi.